Evet arkadaşlar, bugün elmalı kurabiye hamuru yoğuruyoruz. Bugün hep beraber elmalı tarçınlı kurabiye yapacağız. Hamurumuzda 1 kilo un, 500 gram krema yağı, 250 gram pudra şekeri, 400 gram yoğurt, 2 adet yumurta, 5 gram da kabartma tozu koyacağız. Göz kararı. Kabartma tozumuzu koyalım. Yani bir çay kaşığı gibi düşünelim. Bütün malzemelerimizin hepsini atıyoruz. Biz bu işlemi normalde mikserde yapıyoruz ama size göstermek için bugün hamuru elimizle yoğuracağız. Önce yağımızı biraz yumuşattık. Yağımızı biraz yumuşatırsak daha iyi kıvam alır. Sonra hamurumuzu karıştırmaya başlıyoruz. Hamurumuz kıvam aldı. İyice içindeki yağları yedirene kadar yoğuruyoruz. Evet, hamurlarımızı 200'er gramlık parçalara böldük. Çeviriyoruz. Şimdi elmalarımızı, yani kurabiyemizin iç dolgusunu hazırlayacağız. Elmalarımızı güzel rendeledikten sonra ocakta iç dolguyu hazır edeceğiz. 1 kilo elmamıza 300 gram şeker koyduk. Şimdi ocağa bırakıyoruz, kaynatıyoruz bunu. Bu elma dolgumuz bittikten sonra, kaynamaya başladıktan sonra Elmamız yaklaşık bir 15 dakika falan ocakta bir kaynayacak. İyice haşlandıktan sonra iç dolgumuz hazır. İçine tarçın, ceviz koyduktan sonra işlemimiz bitiyor. Videolarımızı kesiyoruz ama sizlere fazla ekran başında tutmamak için ama bütün detayları göstermeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Elmamız ocakta haşlanırken burada boş durmuyoruz tabii. Kurabiyemizin hamurlarını açıyoruz. Ben bunu tam yuvarlak olması için kapak yardımıyla kesiyorum. Kenarlarını tekrar toplayıp tekrar açacağız. Yani ziyan olmuyor. Şimdi bu parçamızı bu şekilde 8'e, yani 12'ye olacak şekilde kesiyoruz. Bütün hamurlarımızı bu şekilde açmaya devam ediyoruz. Ara sıra da elmamızı karıştırıyoruz. Elmamızın başına beklemeye gerek yok. Yanmaz. Evet, elmamız tamam. İçine tarçınımızı atıyoruz. Yaklaşık 100 gram kadar cevizimizi atıp karıştırıyoruz. İç dolgumuz tamam. Hamurlarımızın hepsini açtık. Tekrar kesiyoruz. Sigara böreği gibi.
Elmalı kurabiyemiz. Hepsini bu şekilde sardıktan sonra fırına atıp pişireceğiz. Yani çok isteyen olmuştu. Geçen paylaşımında, Instagram'da paylaştığım zaman. O yüzden ısrarlara dayanamadım çok. Yani diğer yaptıklarımı da istiyorlar ama tabii hepsini atma şansım yok. Elimden geldiği kadar sizlere böyle güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Elmalı kurabiyelerimizin işlemi bitti. Tepsilerimize diziyoruz. Bir tepsi de burada var. İki tepsi. Hamurun yarısından iki tepsi çıktı. İki tepsiyle yani diğer yarısını da farklı bir şekilde işleyeceğiz. Ay şeklinde olacak. Onu da yaparken sizlere göstereceğim arkadaşlar.
Kurabiyelerimizi şimdi fırına atıyoruz. 160 derece. Yaklaşık 17-18 dakika pişecek inşallah. Fırına attık arkadaşlar. Hamurun geri kalan kısmını da hurmalı kurabiye, hurmalı olarak yaptık. Bu şekilde ay şeklinde. Bu şekilde. Üzerine yumurta ile alacağız. Hurma ile cevizi makinede, mikserde şeyde çektik iyice, blenderda. İç harcını da o şekilde hazırladık. Elmalı kurabiyelerimiz de pişti. Fırından çıkarıyoruz. Elmalı kurabiyelerimiz. Bu şekilde. Biraz soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri ekleyeceğiz. Üzerlerini bu şekilde yağladıktan sonra fırına atıyoruz. Kurabiyelerimiz soğudu. Şekerini de eledikten sonra servise hazır. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Kurabiyemiz gerçekten enfes oldu. Hamuru çıtır. Yani gerçekten orijinal. Evde yapabileceğiniz tarzda harika bir kurabiye. Hamuru çıtır çıtır. İnşallah beğenirsiniz. Yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.